Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Bugün Dış Politika Enstitüsü ve TOBB Üniversitesi'nin ortaklaşa düzenlediği bir konferansta konuşuyordum. Konuşmacılardan biri de bendim. Fakat çıkışta bir iki izleyici, sizler gibi değerli bir iki izleyici, akademi dünyasından bir iki izleyici dedi ki bu kitap tanıtımı işine biraz ağırlık verseniz, biraz tavsadı galiba filan dedi. Ben de biraz mahcup oldum. Ve hani size söz vermiştim ya, hani bir genel kitap tanıtımları, önerileri yapmıştım. Şimdi demiştim ki sizden gelen taleplere göre de özelleştirilmiş, yani grup grup kitap önerilerinde bulunacağım. Şimdi size biliyorsunuz Rusya'nın Ukrayna istilasından bu yana dünya yeniden bir savaşın eşiğine geldi. Günlük olayları sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Bir de tabii küresel gelişmeleri etkileyen büyük çaplı hikayeler var. Onları da siz de izliyorsunuzdur. Ben de sizle beraber izliyorum. Fakat gerçekten neler olup bittiğini, yani Rusya'nın bu hamlesinin altında neler yattığını araştırmak için biraz derinlemesine okumak isteyenlere birkaç önerim olacak. Bu sadece Rusya-Ukrayna bağlamında değil, genel olarak Rusya'nın dış politikadaki hareket tarzı ve Türkiye ile ilişkileri de buna dahil olacak. Hemen fazla uzatmadan başlayayım. Öncelikle Rusya tarihi. Rusya tarihi. Şimdi bu kitap Akdes Nimet Kurat, Türkiye'nin en önemli tarihçilerinden Akdes Nimet Kurat tarafından yazılmış. Başlangıçtan 1917'ye kadar diyor bu, fakat bunun Türk Tarih Kurumu'nda yine Türk Tarih Kurumu baskısı güncelleştirilmiş hali de var. O kitap şu anda burada değil, başka ödünç verdim bir arkadaşta, fakat o da var. Yani daha 1900 işte 20. yüzyıla kadar getiren, 20. yüzyılın sonlarına kadar getiren versiyonda var. Rusya tarihi Akdes Nimet Kurat'ın gerçekten hani kütüphanenizde bulunması gereken, eğer bu konuyla ilgileniyorsanız kütüphanenizde bulunması gereken kitaplardan biri. Yine Rusya'nın geçmişine dair çok önemli. Bakın önümüzdeki süreçlerde daha da önemi anlaşılacak bir kitap şimdi size önereceğim. Zamanında Sabah yayınlarından çıktı. Hala var mı piyasada bilmiyorum. Fakat sahaflarda bulabilirsiniz. Sahafları ihmal etmeyin. Sahaflara gözünüzün içi gibi bakın. Sahaflarda bulunabilir. Bruce Lincoln kitabı Vahşi Batı, Sibirya ve Ruslar. Vahşi Batı, Sibirya ve Ruslar çok önemli bir kitap. Sibirya'nın fethini anlatıyor. Yani Amerika'nın keşfi ne kadar önemliyse neredeyse Sibirya'nın Ruslar tarafından fethi de o kadar önemli. Rusların dünya siyaset sahnesine gerçek anlamda çıkması, Rusya'nın imparatorluğa dönüşmesi Çarlık ya da Sibirya fethiyle olmuştur. Çok ilginç bilgiler bulacaksınız. Meraklıları kaçırmasın, arasın bulsun. Vahşi Batı, Sibirya ve Ruslar.
Kitabı. Sonra geliyoruz, biraz daha yakın tarihlere geliyoruz. Alan Palmer. Bu da yine zamanında Sabah yayınlarından çıktı. Tarihçi Alan Palmer'ın 1853-1856 Kırım Savaşı. Kırım Savaşı Türkiye'nin tarihi açısından da çok önemli. Çok önemli. Kırım'da biliyorsunuz Kırım için Osmanlı İmparatorluğu, Birleşik Krallık yani İngiliz İmparatorluğu ve Fransız İmparatorluğu o zaman ittifak yapıyor Ruslara karşı. Yani savaşların kazanılıp kazanılmadığını biraz tarih belirliyor. O anda yani galip gelen taraf bakıyorsunuz ileride büyük işler kaybetmiş. Kırım Savaşı ve modern Avrupa'nın doğuşu. Kırım Savaşı pek çok açıdan gerçekten kırılma noktaları olan bir şeydir. Ve biliyorsunuz bu son yani Ukrayna hadisesi de aslında Kırım'la başladı. 1914 değil tabii ki. 2014'te Rusya'nın Kırım'ı ilhak etmesiyle başladı. O zaman Batı herhangi bir şey işte protestolar, yaptırımlar dışında bir harekete geçemedi ve Rusya'da işte geçtiğimiz aylarda ve hala devam eden savaşta Kırım'ın üstüne Donbas bölgesindeki Luhansk ve Donetsk eyaletlerinin de bağımsızlığını tanıdı. Sonra askeri işgal başladı, istila hareketi başladı biliyorsunuz. Fakat Kırım Savaşı'nı çok anlatan kitap var. Türk yazarların kitapları da var. Fakat ben en çok bundan anladım. Yani öyle söyleyeyim, çok net anlatan bir kitap. Biraz daha geriye geliyoruz Kırım Savaşı'ndan. Şu bizim 93 Harbi. Şu yani 93 Harbi dediğimiz bizim yani 1877-78'e geliyor. Rusya'nın Türkiye sınırlarını hem doğudan hem batıdan, yani batıdan Tuna'yı aşarak işte ta Yeşilköy'e kadar gelmişler. Ayastefanos o zamanki adıyla. Doğudan da zaten Kars, Kırım Savaşı sonrasında Kars Rus işgaline girmiş durumda. Onun da devamında batıdan yani Erzurum kuşatması var. Batıdan da Tuna'yı geçerek işte Plevne meşhur biliyorsunuz, Gazi Osman Paşa'nın Plevne direnişi çok meşhur. Murat Çulcu'nun E yayınlarından çıkan kitabı Osmanlı'da Büyük Kırılma 93 Harbi. Gerçekten çok büyük kırılmadır. O kadar ki düşünün 2. Abdülhamit devri, Rus orduları bugünkü Yeşilköy, o zaman Ayastefanos oraya kadar geliyorlar. Artık saray boşaltılıyor. Üsküdar'a geçme hazırlığı yapıyor Sultan. İngilizler ve o zaman Avusturya Macaristan İmparatorluğu korkuyorlar Rusların eline geçecek İstanbul diye ve Rusya'ya savaş tehdidinde bulunuyorlar. Rusya geri çekiliyor. İngilizler bunun karşılığında Kıbrıs adasını alıyorlar.
Başka türlü mü söyleyelim? Peki. İkinci Abdülhamit başkenti kurtaran İngilizlere komisyon olarak diyelim Kıbrıs adasını veriyor. Ama 93 Harbi Doğu cephesiyle, Batı cephesiyle ve gerçekten kırılmadır. Osmanlı İmparatorluğu'nun artık nihai düşüşünün başlangıcı sayılabilir. 93 Harbi'ni mutlaka okumasını konuyla ilgilenenlerin tavsiye edelim. Biraz daha yakın dönemlere gidiyoruz. Rusların gözüyle Orta Doğu. Kim yazmış? Yevgeni Primakov. Yevgeni Primakov kim ya? Rusların gözüyle Orta Doğu bizi çok ilgilendiriyor. Çok. Çünkü Yevgeni Primakov bir KGB görevlisi. KGB ne? Sovyetlerin eski gizli servisi KGB. Bir dönem anılarında yazıyor işte, bu anılarında diyor ki yani KDP, Kürdistan Demokratik Partisi, Barzani, Mesut Barzani değil onun babası Molla Mustafa Barzani bir dönem diyor Rus servisi ya da Rusya adına kendisiyle tek ilişki kuran kişi bendim diyor. Bu kitabı eğer irdelerseniz çok ilginç fotoğraflarla da karşılaşacaksınız. Yani Yevgeni Primakov'un gerilla kıyafetiyle, bakın burada işte elinde tüfek, Irak Kürt bölgesi dağlarında peşmerge kıyafetiyle poz vermesi kadar biz bir Rus gizli servis ajanının resimleri de var. Bu kitabı da Rusya'yı anlamak isteyenlerin okumasında fayda var. Günümüze geliyoruz. Günümüze gelmeden şurada unutuyordum. Çok özür dilerim. Bazen oluyor böyle şeyler. Mehmet Perinçek'in Atatürk'ün Sovyetlerle görüşmeleri, Sovyet arşiv belgeleriyle. Çünkü İstiklal Savaşı'nda biliyorsunuz o zaman Sovyetler yani Çarlığı deviriyorlar 1917 Bolşevik devrimiyle, Komünist devrimiyle biliyorsunuz. Ve bu emperyalist savaşta bizim işimiz yok diye bütün işgal topraklarından geri çekiliyorlar. İşgal topraklarından geri çekiliyorlar ve İstiklal Savaşı'na büyük katkıları oluyor. Bunların şeyleri, Sovyetlerin işte bu kitapta biraz İstiklal Savaşı, o günler, Cumhuriyet'in kuruluş dönemleri, Ankara-Moskova ilişkileri açısından yine meraklıların kütüphanelerinde bulundurması gereken bir kitap. Kaynak Yayınlarından Mehmet Perinçek yazmış. En iyi kitabı en sona bıraktım. Ondan önce Putin dönemi Rusya Dış Politikası ve Güvenlik Doktrinleri kitabını size tanıtmak isterim. Yani bu şey Salih Yılmaz, kitabın yazarı Salih Yılmaz.
Putin'in iş başına nasıl geldiği, daha sonra güvenlik politikalarını, dış politikalarını nasıl oluşturduğu. Biliyorsunuz 2008'de Gürcistan var. Kırım'dan bahsettik ya az önce. 2008'de Gürcistan var. Gürcistan'ın Güney Osetya ve Abazya bölgelerine Rusya'nın el koyuşu adeta, kontrolü ele geçirmesi var. O zaman da hani Batı'dan protestolar dışında bir şey yapılmamıştı. Putin bir yandan enerji politikalarını, yani petrol ve doğal gaz politikalarını, diğer yandan silahlanma politikalarını nasıl yürütmüş? Rusya'yı yeniden ihya etme, yani Sovyetlerin çözülmesiyle yıkılmış olan Rusya'yı yeniden ihya etme çizgisi nasıl kurulmuş? Bunu Nobel Yayınları bu kitapta Salih Yılmaz özetlemiş. Nedir adı? Tekrar edelim. Putin dönemi Rusya dış politikası ve güvenlik doktrinleri. En iyi kitabı en sona sakladığımı size söylemiştim. En iyisi en sona. General Ali Fuat Cebesoy, İstiklal Savaşı kahramanlarımızdan biri. Moskova Hatıralar. Kendisi Moskova'ya büyükelçi olarak atanıyor Cumhuriyet'in kuruluşuyla beraber. Ve o dönem işte Stalin'den tutun da bütün o dönem Sovyet liderlerinin Türkiye'ye ilişkin görüşleri, Türkiye'ye nasıl bakmışlar, İstiklal Savaşı'ndaki yardım koşulları nelerdi, hangi koşulları öne sürmüşler, bugünlere ışık tutan ve harika bir lisanla yazılmış. Yani o eski adamların güzel, anlaşılır lisanıyla yazılmış General Ali Fuat Cebesoy'un Moskova Hatıraları. Yeni baskısını bulabilir misiniz bilmiyorum. Bence bulabilirsiniz. Ama zamanında bakayım size baskı tarihini de söyleyeyim tam olsun. 1955. 1955 Vatan Neşriyatı baskısı var bende. Nereden buldun? Sahaflardan buldum. Arkadaşlar sahafları, yani ikinci el kitaptan bahsetmiyorum. Gerçekten değeri olan eski kitapları. Baskısı tükenmiş oluyor bazılarının, ortadan kalkmış oluyor, toplatılmış oluyor. Arayıp buluyorsunuz. Arayıp bulunca da işte böyle hazineler elinizde oluyor. Size bugün Rusya'nın Ukrayna'yı istila hareketi çerçevesinde Rusya'nın dış politikası, Türkiye ile ilişkileri de dahil, Kırım dahil, bunlara dair size birkaç kitap tanıttım. Bakayım kaç tane tanıtmışım. 2, 4, 7, 8 kitap. Az değil. İsteyenler dönüp tekrar baştan alıp tek tek kitapları da hepsini ekranda gösterdim. İnceleyebilirler. Bugünlük bu kadar. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.